17 yaşındaki İrem Bahçe 2 yıl önce evlerinin banyosunda ölü bulundu. 5 aylık hamile olan İrem'in ailesi kızlarının intihar ettiğini söyledi ama ifadeleri çelişkiliydi. 6'sı tutuklu 7 sanığın yargılandığı davanın son duruşmasında mahkeme salonuna bir tabanca getirildi. Ailenin intihar iddialarına karşın havlu kullanılarak tetiğin başka biri tarafından çekilip çekilemeyeceği denendi.
5 aylık hamile İrem banyoda vurularak öldürüldü. Ailesi onun intihar ettiğini öne sürüyordu. Ancak içlerinden biri olayın aile cinayeti olduğunu itiraf edince işler değişti. Mersin'de yaşayan 17 yaşındaki İrem Bahçe, 2 yıl önce evlerinin banyosunda babasının ruhsatsız tabancasıyla başından vuruldu. 5 aylık hamile olan genç kadın kaldırıldığı hastanede bir gün sonra yaşamını yitirdi. Ailesi İrem'in intihar ettiğini iddia ediyordu. Ancak polisin çapraz sorgusunda çelişkili ifadelerle şüpheleri üzerine çekti. Sonunda İrem'in abisi Mehmet Ali Bahçe, kardeşini aile meclisi kararıyla öldürdüğünü ağlayarak itiraf etti. İrem'in babası, annesi, abileri ve amcaları yakalanıp hakim önüne çıkarıldı. 6'sı tutuklu 7 sanığın yargılanmasına devam edildi. Cinayet silahında parmak izi bulunamamıştı. Tetiğin havluyla çekilmiş olabileceği ihtimalini araştırmak için silah mahkemeye getirildi ve parmağın havluyla tabancanın tetik kısmına girip girmeyeceği denendi. Sonuçta havluyla tetiğin çekilebileceği belirlendi. Tutuklu sanıklar tahliyelerini isterken mahkeme eksiklerin giderilmesi için duruşmayı erteledi.